Yeni Netkafem crackli Netkafem çalışmam bitti. Windows 7 için hazırladım. Windows 8.1 ve onu da hazırlayacağım bir iki gün içinde. Şimdi Netkafem'den bu iki bilgisayarı yeniden başlatalım. Netkafem'den iki bilgisayarı da yeniden başlattım. Windows 7 bu eski bilgisayarlar, Netkafem kullanmak isteyen bilgisayarlar için hazırladım. İsteyen kafelere Netkafe'nin orijinalini de yükleriz. Orijinal olan da senelik indirme ücreti vardır. Lisans ücreti vardır. Şu an açılıyor. Windows 7 Ultimate yaptım. Yeni kurdum Windows'u. İçine kendi menülü programımı kurdum. Oyunları oradan hızlıca almak için. Açılsın iki sistemde bekliyoruz. Yaklaşık sistem 30-35 saniyede açılıyor. Bu makine çift çekirdek. Bu makine i3 9. nesil. Bu 4. nesil dual core. Açılıyor sistem. Birinde HD 7850 ekran kartı var. Birinde RX 550 var. Menülerimiz açıldı. Menülerimiz açıldı. Bu oyun menüsü kendi tasarladığım. Netkafem olduğu için bu başlangıçta bu hatayı veriyor. Nasıl bir sistemimiz var? Oyunlarımızı buraya koymuşuz zaten. Bu şekilde. Gelsin diye oyunlarımız. İsterse buradan tıklayıp açabiliyor oyunları. İsterse tekerleği kaydırabiliyorsunuz bu şekilde. İsterseniz masa üstünde gözükmesini istemiyorsanız arka planda çalışıyor. Ortalama 100 MB RAM'de yer kullanıyor bu sistem. Aynı şekilde masa üstüne dönebiliyor. Yani ekran kartlarımız dediğim gibi ekran kartlarımızı buradan görebiliyor muyum? Görürüm. Ekran kartlarımızda ne var? Birinde 2 256 bit, birinde 2 GB 128 bit ekran kartı var. Buradan da aynısını açayım. İmajlarımız her sisteme uyar. Bakın burada dediğim gibi 7850 burada açılıyor. Bu şekilde RX 550, birisi DX11 ekran kartı, birisi DX12 ekran kartı. Kurduk sistemimizi. Birinden PUBG Mobile açayım. O aça dursun. Birinden GTA 5 açayım. Hemen bir saniye menümüzden GTA 5. GTA'mız nerede? GTA 5 üçgen mod. Burada açılıyor. GTA 5. Diğerinde de PUBG Mobile'imiz açılıyor. Bunu da tam ekran yapayım. Birinden GTA 5'imiz açılıyor.
Hazırladık sistemi. Oyunlarda sorunsuz çalışıyor. İki farklı sistemde deneme fırsatım oluyor. Server'ım yukarıda. 4 GB'lık bir oyun sistemi kurduğum için şu GTA 5 tam ekran yapayım, pardon. 4 GB'lık bir ekran kartında oynadığım için burada GTA 5 açılıyor. Burada PUBG Mobile açılıyor. Bir saniye. PUBG Mobile tamam. F11. Klavyemizden F11 tuşuna basalım, tam ekran olsun. Burada üçgen GTA mod üçgen modu açılıyor. GTA 4, GTA 5 üçgen modu. Burada PUBG Mobile açılıyor. Bekliyoruz. Sistemimiz crackli bir Netkafem bu şekilde. Oyunlar güncelleme için gene kendi kısa yollarımı attım buraya. Oyunları manuel güncellemek için buraya da kısa yollarımızı attık bu şekilde. İki farklı. Bunda 16 GB RAM var. Bunda 8 GB RAM var. İkisi de açıyor sistemi. Bekliyoruz. Netkafem'e biraz ara verdiğim için uzun zamandır Netkafem kurmuyordum. Şimdi yeniden kurmaya başladık. Hemen buna bir giriş yapayım. Tamam. Telefonu şimdilik ayırayım kenara. Kullanıcı adını girdiğim için. Kullanıcı adımı girdim. Tamam. Devam etmek istiyor musunuz? Evet. Sistemimizin mantığı CCBot gibi çalışması. Netkafem'den CCBot gibi çalışması. Yani sadece imajlar A'dan açılıyor. Bu Windows 7'de bir saniye ben hemen şuradan bir çıkış yapayım oyunun dışına. Tamam. Windows 7 bu şekilde. Burada da PUBG Mobile açılıyor. Açılsın. Hatta burada F4'ten teleport edeyim. Biraz çatışmaya girsin bizim karakter. Teleport menüsünden nereye gönderelim? Military Base, askeri havalimanına gönderdik. Burada şimdi bir saniye. Birazdan saldıracaklar. Biraz uçayım, paraşüt açayım. Şuradan da şöyle. Telefonla çekim yaptığım için Kusura bakmayın. Yani tabi burada GTA 5'imiz sorunsuz oynuyor. Amacımız kafecilere ucuz yollu server sistemleri kurmak. Yani bu sistemlere dünya kadar para veriliyor. Hazır oyun arşivleri. Benim sistemim hazır oyun arşivi değil. Kendim bütün oyunlar Windows'unu, programlarını, oyunlarını tek tek kurup deneyip güncel halde teslim ediyorum. Şimdi bir tane de silah alalım. Bazukamızı hazırlayalım. Birazdan tanklar gelmeye başlar. Burada da PUBG Mobile'imiz açılıyor. Neden geç açılıyor derseniz cache'leri küçük tuttuğum için geç açılıyor. Ama sorunsuz bir şekilde oynuyor oyunları. Birazdan bu da girer. Burada tanklar gelmeye başladı. PUBG Mobile'ımız burada da açılıyor. Bunlar evde sistem hazırladığım bilgisayarlar olduğu için yani ufak tefek hatalarım olmuş olabilir ama kafelerde ufak tefek hataları düzeltip oyunlar oynuyoruz bu şekilde. Hatta bir de ben bazuka sallayayım tanklara. Oy, oy. GTA 5 üçgen modu olduğu için bu modu müşteriler çok beğendi. Biz de kafelere yüklüyoruz. Bu şekilde. Netkafe'min sistemi çalışıyor. CCBot mantığında kurduk. Bu şekilde. CCBot mantığında olduğu için sorunsuz oynuyor. Bu başlayana kadar ben bir masa üstüne çıkayım bunu da. Yani menülü sistemimiz bu şekilde. Masanın herhangi bir yerine çift tıklarsanız kapanıyor. Çift tıklarsanız açılıyor menülü sistemimiz bu şekilde. Menülü sistemin yukarısındaki arama kısmına hangi oyunu yazarsanız, mesela ben GTA yazdım. GTA'lar geliyor. Ne yazalım? PUBG yazalım. PUBG geliyor. İşte Zula yaz. Oyunu bulamıyorsan Zula geliyor. Bu şekilde. Ben şu arka planı değiştireyim göz almadan. Yani bu sisteme ne kurduk? Ne kadar oyun kurduk? 4 terabaytlık bir oyun kurduk. Ancak geliyor oyunlarda. Oyunlar hızlı gelmesini isteyen böyle beklemez. Menülü sistemden ya da menülü sisteme buradan yeniden yükle denince geliyor. Oyunlar bu şekilde geliyor. Hızlıca açılıyor. Bütün oyunlar gösteriliyor liste halinde. Arama kısmı var. Tabi ikonları birleştirip klasör yapacaktım. Bu daha mantıklı geldi. Bunu yaptım. Bilgisayarın özellikleri de dediğim gibi 9100F 16 GB RAM, sistemde Windows 7 Ultimate.
Bu şekilde bakalım oyunumuz da açıldı mı? Daha işleşiyor. Tabi bu gecenin bu saatinde herkes uyuyor. Gece online oyun oynayanlar çok azdır. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda Windows 8.1 imajımızı Netkafem'de nasıl çalışıyor onu gösteririm. Sistemimizi kısaca anlatırım. Netkafem crack olduğu için herhangi bir lisans ücreti yok. İsteyen kafelere Netkafem crackliği de kurarız. Orijinalde kurarız. Sıkıntı yok. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hayırlı işler. Hayırlı geceler. Allah'a emanet olun.